Bize devredilen bir görev olarak biz bir tek zata teslim olduğumuzu, beyaz mendil kaldırdığımızı ilan ettik Kur'an'da. Ne dedik? Bismillah. İz kâle lehu rabbu eslim. Cevap ne geldi o mübarek peygamberden? Kal eslemtü li rabbil alemin. Ne demek Allah? Rabbi sana teslim ol ey İbrahim. Ne dersem ikiletme. Allah'ım ne demek? Emrin olur. Ben ona buna değil, alemlere, aletlere değil, nefsime, şeytana veyahut da kötülere değil, sadece alemden Rabbi, adı da Allah olan zata teslim oldum gitti işte. Sadece biz Allah'a teslim olduk. Düşmana hiç beyaz bayrak kaldırmayacağız. Ya gazi olacağız, savaşı kazanacağız, canına okuyacağız, kökten kazıyacağız veyahut da şehit olup Allah'a öyle gideceğiz. Teslim olmak yok. Nefse de teslim olmak yok, direneceğiz.